Merhaba canlarım, güzel bir falla daha sizlerle beraberiz. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hayat neşe, bolluk, bereket getirsin, sevgi getirsin ve görelim bakalım neler var enerjinizde sevgili boğalar. Şimdi falınıza başlarken yükselen boğalar da dinleyebilir, güneş burcu boğa olanlar ve ay burcu boğalar da dinleyebilir. Buradan da bir etki alıyoruz biz. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Burada bir hisle şu alttan bir kart çekmek istedim. Buradan bir kart çekesim geldi. Bir de buraya uzandı elim. O yüzden boğalara iki enerji kartını bıraktım Haziran ayına. Demek ki önemli bir şeyler var. Boğalar, size önemli mesajlar var buradan gelecek. O yüzden dikkatli dinlemenizi istiyorum. Ve bakalım Haziran ayına girerken nasıl bir enerjiyle giriyorsunuz? Evet, strateji enerjisiyle giriyorsunuz. Şimdi sevdiğinize karşı mahcup durumdasınız. Bir strateji enerjisi uygulayacaksınız. Sevdiklerinizle ilgili nasıl bir şey yapsam, nasıl bir şey davransam diye düşünüyorsunuz sevdiklerinize karşı. Bir strateji geliştirme var. Bakalım hayırlısı diyoruz sevgili boğalar. Evet. Tavus kuşu var sevgili boğalar. Çok romantik dakikalar, sevdiğinizle birlikte olacağınız dakikalar var. Bir telefon haberi alıyorsunuz. İçinde S harfi geçen birinden geliyor. Bu telefon haberi böyle gözüküyor ve mesajlaşma, konuşma, romantik dakikalar geçirme durumları var. Hayatınızın aşkı dediğiniz insanı bulabilirsiniz. Hayatında kimse olmayanlar için bunu da söyleyelim. Müjdeli haberleriniz var. Uzun bir yolunuz var. Hatta yollarınız var diyeyim. Bayağı gidip gelmeler yapacaksınız bir yere. Karışık şekiller, kafa karışıklığınız var. Açıkçası elinize geçecek bir para var. Beklediğiniz SMS geliyor. Burada sevgi dolu bir durumlar var. Burada sizi seven birisinin durumları var ve uzakta olan biriyle görüşmeye gideceksiniz. Kalem var. Yeni anlaşmalar imzalamak, yeni insanlarla tanışmak ve 3 vakit içerisinde yola çıkmanız var. Belki Haziran'ın 3. haftası olabilir. Bir yerlere gidebilirsiniz. Sevgili boğalar, bir yolculuk durumu var burada. Bir zenginlik durumu gözüküyor. Maddiyatta sıkıntı çekiyorsanız maddi durumunuz düzelecek. Bir de yaşlı bir hastanız görünüyor burada. Yatar şekilde inşallah iyi olur, ayağa kalkar, düzelir diyorum. Belki sağlık sorunları da yaşayabilirsiniz hafif de ufak tefek ama sonrasında Düzgün bir yaşam görünüyor size. Onu söyleyeyim. Ve Haziran'ın ikinci haftası diyeyim. Sevdiğinizle haberleşmeler, barışmalar, kutlamalar var. Güzel güzel maddi kazançlar sizi bekliyor diyebilirim burada. Bir de kuğunuz çıkmış. Açıkçası bu da romantik dakika geçireceğinizi, kanat çırpan kuşunuz da barış, sevgi, mutluluk sizi bulacak. Özlem duyduğunuz, hasretini çektiğiniz kişiyle buluşacaksınız, görüşeceksiniz ve hasreti gidereceksiniz diyebilirim burada. Bakın kuşunuz var. Yuvada gözüküyor. Bu evli olanlar çocuk sahibi olmak isteyebilir. Kararınızı netleştirebilirsiniz yeni evliler. Aileyle mutluluk yaşayabilirsiniz. Burada balığınız var. Çok büyük bir kısmetiniz var. Telefonla gelecek bir haberiniz ama aşkla, sevgiyle ilgili güzel haberiniz var. Dargın olduğunuzla barışma var burada. Çiçeğiniz çıkmış. Geleceğinizde çok parlak sevgili boğalar ve balon var. Açıkçası ayna var. Aynaya nasıl bakarsanız o ayna size öyle gösterecek. Yani kendi kendinizin aynası, ruhunuzun aynası gibi gördüğünüz bir insanla bir araya gelebilirsiniz diyorum. Burada da bir elmas taşı gibi bir taş çıkmış ki bu da yapacağınız sağlam ilişkilere, sağlam birlikteliklere ve sağlam temelli işlerin gelmesine kalıcı berekete işarettir. Taş yerinde ağırdır der gibi. Kalıcı bir beraberlik kurmak üzere bir insanın kapısını da çalıyor olabilirsiniz. Tam tersi o insan da sizin kapınızı çalıyor olabilir. Lütfen kalbinizi karartmadan, kimsenin kalbini kırmadan karar verin. Bakalım neymiş? Bakın burada sihirbaz ve ayna var. Ve eyleme geçme var burada. Yalana, hileye kanmış olabilirsiniz. Böyle bir enerji var burada. Ve her istediğinizi gerçekleştirebilirsiniz boğalar. Her şey sizin elinizde ve eyleme geçiş var sizde de. Bir eylem görünüyor. Ya size karşı eyleme geçecekler Haziran ayında ya da siz de eyleme geçeceksiniz. Güzellikler sizi bekleyecek diyorum burada. Ve bakalım nasıl güzel bir eylem sizi bekliyor. Görelim, bekleyelim, görelim Haziran ayında diyorum. Ama hareket etmekten, sevdiğinizle birlikte olmaktan ve onun elini tutmaktan korkmayın sevgili boğalar. Kalbiniz neredeyse yeriniz oradadır. Bir an önce sevdiğinize doğru bir adım atın diyorum. Ve ara kartlarımızı hemen çekiyorum. Burada koşulsuz sevgi geldi sevgili boğalar ve alıcılık geldi. Burada hemen ay kartlarınızı çekiyorum. Bakalım ne oldu.
Burada ve iki tane kart size de çekecektim ki ikisi birden geldi zaten. Çekmek istesek de istemesek de bir de açtım üstelik. Yani çok çabuk geldi sevgili boğalar. Çok çabuk bir şekilde, hızlı bir şekilde sevdiğinizle ilgili bir şeyler yapabilirsiniz. Koşulsuz sevgi, kendini, başkalarını ve durumları dışarıdan bakıldığında görünen her ne olursa olsun koşulsuz olarak sev. Almak için kendine izin ver. Bu ön sezini, enerjini ve başkalarına verebilme kabiliyetini arttıracaktır dedi. Güzel şeyler yaşamanız dileğiyle koşulsuz bir sevgi var. Koşulsuz sevgi dolu bir döneme giriyorsunuz. Mutluluk sizinle olsun diyorum. Ve burada korkuların üzerinde çalış dedi. Bu durumdan hiçbir şey çıkmaz dedi. Tabii ki ay dedi. Akrep burcunda yeni ay dedi. Yani korkularınız üzerinde çalışın ve bu durumdan hiçbir şey çıkmaz. Korkmayın, korkular boşuna dedi size. Ve aşk kartımızda da onu kendine aşık et. Önce kendini sev, Allah'a şükret, o seni yarattı, sen özelsin. Allah sana ruhundan üfledi. Onun sana aşık olması için sende olan tüm güzellikleri not al. İkinizi pembe bir ışık balonuna al ve bu balonu sonra kalbine göm. Sen ve ben aşkın ta kendisiyiz, biziz diyebilirsiniz sevgili boğalar. Ve dikkatli olun, evren işaretler gönderiyor. Tamamlanma isteğiniz var, bunu yapın. Evrende senin spiritüel bir yol haritan var. Her gün yeni ve net aşk mesajlarıyla sizi destekliyormuş. Evrene, enerjilere, meleklere güvenilmeniz gerekiyormuş. Onları dinle, gönül gözünle yolda gördüğün bir bebek, gökkuşağı, resimler, sayılar ve rehber hayvanlara çok dikkat edin. Mesajlar her an her yerde sizinle dedi. Lütfen sevdiklerinize sevdiğinizi söylemekten çekinmeyin sevgili boğalar. Hayat çok kısa ve yaşamaya değer diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Sevgide kalın.